Şimdi hadi bakalım başlayalım. Esmerleri cennete, sarışınları cehenneme gönder diyor. Bu sarışın olduğu için cehenneme. Esmer değil mi? Bunu da mı buraya? Ama sarışın değil ki. Sen ve Pamuk Prenses de cennete gideceksin o zaman. Arkadaşlar benim yorum hadi lan. Arkadaşlar benim yolum dolduğu için ay bir dakika bir şey başladı. Neyse ben onu yaparım. Benim yolum dolduğu için sadece şu kadar kişi var. Yoksa daha çoğunu ben cennete attım arkadaşlar. Buna bakarsak da ben daha çok kişiyi cennete attım ama burada ayo atmamışım şu ana kadar cennete. Yani cennette bunlar var. Ay, cehennemde bunlar var. Cennette de bunlar var arkadaşlar. Neyse şimdi oyunumuza başlayalım. Ben Stella Job avukatım diyor. Bence gerçeksin. Yanlışmışsın. Eşim geçenlerde vefat etti. Yalan. Doğruyu söylüyorum. Kocam öldüğü için çok üzgünüm. Onu çok sevdim. O eşim yalan. Tamam o kadar gerçek değerini şimdi anlıyorum. Yalan. Buna rağmen onu ben öldürmedim. Kalp krizinden öldü. Doğrudur. Mirası hayır kurumlarına bağışlayacağım. Tamam tamam ölümü bekleyen. Aa. Ulan bence bu cehenneme gider. Ya cennete atıyorum ha sen, hadi git lan cehenneme. Arkadaşlar vallahi ben eşini öldüren bir tane adamım cennete atamam. Tam da üçten vurdum. Neyse. Aynı biri gelecek. Kim gel? Allah belanı vermesin ya. İstemez. Birini yak birini kurtar diyor. Arkadaşlar ben Şirin Baba'yı kurtarırım. Birini yak birini kurtar diyor. Aa yanlışlıkla yaktım aga. Ama ikisini de kurtarmak istiyorum. Pinokyo çok yalancısın lan. Arkadaşlar yoksa Pamuk Prenses'i atardım da yani. Pinokyo çok yalancı. O yüzden Pinokyo attım. Hadi bakayım. Tabağa gevrekten önce sütü koyar. Senin iğrençliğine. Ama bu yani iğrenç. Günah değildir diye düşünüyorum. Bir tane cennet verdim. Tüm kültürlere saygılıdır. Adam kültürlere saygılı olduğu için arkadaşlar 10 veriyoruz. Çocuğun sevdiği türden bir oyun şirketi kurar. Çocuğunun sevdiği şeyle oyun şirketi kuruyor. Arkadaşlar 0 şeyi 21 tane de cenneti var. 0 cehennemi, 21 tane de cenneti var. Ben bu adamı cennete atarım.
Süperdir. Adamı cennete attık. Ben bir polisim, yanlış bir şey yapmadım. Sorguladığın şüpheli aksini söylüyor. Meslektaşların aksini... Aa, yükselmemi engellemek için yalan söyler, kıskanıyorlar beni. Ofisinde işkence aletleri bulundu. Suçu kanıtlamamış kişiyle işkence uygulanır. Eski karım benden nefret ettiği için böyle söylüyor. Sabıka kaydım bunu yapabileceğini kanıtlıyor. Masa işkence uygulanan sorgu odasında aynen tam 5 kişi gördü. Aga. Polis de aslında cennete atılmaz ama. Cehenneme atılmaz ama. Arkadaşlar benim zaten cehennemimde bir tane polis var ya. Bunu da atsam mı? Hadi görüşürüz. Aga vallahi cehenneme gitmeyi o hak etti. Ne diyor? Sarhoşken araba kullanır. Hayır, 10 direkt. 10 cehennem. Navigasyondaki kadına aşık olur. Lan. 5. Tiyatroda alkışı başlatan kişidir. Bu kötü bir şey değil yani. Git lan sen de cehenneme. Arkadaşlar ne kadar kötü adam varmış ya. Arkadaşlar bu arada bu videoyu bitirdikten hemen sonra bir tane şey gelecek. Bir tane daha video gelecek. Ne videosu olduğunu bilmiyorum şu an. Abi çarpıyı şöyle süperdir. Ne diyor? Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapasam. Nereye alacağım lan kamerayı oğlum? Ben böyle alayım bari. Ama böyle okunmuyor. Böyle de okunmuyor. Altı alayım. Süper. Ruhları ve bedenleri eşleştir diyor. Bunun bedeni bu. Bunun bedeni... Aa, Tarkan bu. Tarkan bedeni bu. Bunun bedeni nerede? He. Bunun bedeni de burada. Süperiz. Hop. 2. Süper. Ne diyor? Aa, ama böyle olmuyor. Dur. Böyle de olmuyor. Böyle oluyordur inşallah. Pilot kadınsa uçaktan iner. Pilot kadınsa uçaktan niye? Ama yani günah değil yani. Buna ben 3 veririm. Engelli yerine park eder. Bu kötü bir şey işte. En az 7 veririm. Sarhoşken eski sevgilisine mesaj atar. Gerizekalı. Agam.
Ben tipin güzel ama sıfatın kötüymüş. Agalar neyse bu kadar yeter. Zaten reklama tüküreceğim. Görüşürüz. Bay bay.